Bütün kadınlar, bütün öpüşleri, farklı sevişmeleri ve konuşmaları ve ihtiyaçları. Kulakları, hepsinin kulakları var ve gerdanları ve giysileri ve ayakkabıları ve otomobilleri ve eski kocaları. Kadınlar genellikle çok sıcaktırlar ve bana tereyağı içine erimiş tereyağlı kızarmış ekmeği anımsatırlar. Bir bakış var gözlerinde. Aldatılmışlardır, kandırılmışlardır. Onlar için ne yapacağımı tam olarak bilmiyorum. Oldukça iyi bir aşçı ve iyi bir dinleyiciyimdir. Ama dans etmeyi hiçbir zaman öğrenemedim. Daha büyük şeylerle meşguldüm o zamanlar. Fakat onların farklı yataklarının tavanını seyrederek sigara içmenin keyfini çıkardım. Ne hırçındım ne de insafsız. Bir öğrenci sadece. Biliyorum hepsinin ayakları var ve yalın ayak yürürler. Ben karanlıkta onların mahcup kalçalarını seyrederken beni beğendiklerini biliyorum. Hatta kimi sever bile. Ama ben sadece birkaçını severim. Kimi bana portakal ve hap verir, kimi sessizce çocuklarından ve babalarından ve manzaralardan söz eder, kimi neredeyse delidir ama hiçbiri anlamsız değildir. Kimi güzel sever, kimi o kadar da değil. Sekste en iyi olanlar diğer biçimlerde en iyi değildir. Hepsinin sınırları vardır, benim gibi ve birbirimizden çok çabuk öğreniriz. Bütün kadınlar, bütün kadınlar, bütün yatak odaları, halılar, fotoğraflar, perdeler, kilise gibi bir şeydir ama arada sırada kahkaha da vardır. O kulaklar, o kollar, o dirsekler, o gözler ne güzel görünürler. Ve bütün o bekleyiş, kucaklandım, kucaklandım, kucaklandım.